Taraftaki otoparkı bozmak zorunda kalacağız.
Zor döner arabalar biraz daha rahat.
Çünkü yol genişlikte.
Genişleteyim. Şuradaki bina kütle parsel olarak yapılmış için sökmemiz lazım diye düşündüm.
Alımını yapıp bir dene bakalım kurtarabiliyorsak.
Alımını yaptık başkanım başkanım.
Yaptık mı?
Gerici şuradan verelim diyor. Doğru mu başkanım? Burayı komple diyor yeşil alan gibi yapsak.
Aha, soldan.
Sağlayan diyor.
Şuradaki otoparkı iptal mi edeceğiz başkanım?
Yok.
Orada da otopark var pazarda.
Şuradan geçilecek diyor.
Aynı şey solda da var başkanım.
Araç şuradan işte.
Bir yerinde bakak arkadaşlar. O önemli.
Tamam başkanım. Biz de...
Dosyamızda yok işte.
Ha.
Bir halledelim şunu.
Şuralarda otoparkı mümkün olduğu kadar fazla kullanmaya çalıştım. İhtiyaç var diye düşündüm. Yine içine gireceğiz. Değiştirilebilecek ileride ihtiyaç halinde değiştirilebilecek ağaçlar teklifinde bulundum.
Bir de köşelere koyuyoruz.
Bak ağaç şimdi şura ön
Niye değiştirsin ki adam?
Bazen kamyon iş makinesi şu bu girmediği zaman girmiyor.
cephe olduğu için şura ön cephe ya.
Evet başkanım.
Burada dükkan olur. Tamam mı? Atıyorum. Dolayısıyla binanın çekme mesafelerine dikkat ederek mesela şeyi koyduğumuzda, ağaçlar koyduğumuzda bir de dediğim gibi alttan gövdeli değil de yukarıdan yapraklı ağaçlardan koyduğumuzda çok aşırı sık olmazsa mesela bir şuraya, bir şuraya, bir şuraya, bir şuraya 5 tane 6 tane ağaç koyarsak orayı o yeşillendirir.
Evet. Tamam anladım da.
Şuralar.
Doğru. Başkanım yukarıda hep kütle parsel atsana. Şimdi bu
Evet, Melikgazi Belediyesi olarak çalışmalara hem ofis ortamında hem arazide hijyen kurallarına dikkat ederek, sağlık kurallarına dikkat ederek devam ediyoruz. Burada tabii bizim özellikle şehir merkeziyle ilgili yoğun çalışmalarımız var. Şehir merkezinde özellikle Tacettin Veli Mahallemiz olmak üzere, Hunat Mahallemiz, Cami Kebir Bölgesi, Kiçikapı Bölgesi olmak üzere bu alanlarda, Gülük Mahallesi başta olmak üzere bu alanlarda peyzaj çalışmamız olacak, temizleme çalışmamız olacak. Çünkü ben şehir merkezini bir evimin misafir odası gibi tanımlıyorum. Bu kapsamda şu anda çalışmalara başladık. Kartal Bulvarı'ndan Kiçikapı'ya kadar olan bölgede yeni yolların açılması, kaldırımların yapılması, ağaçlandırma çalışmalarımız ve buradaki düzensiz otoparklanmayı da çok planlı, düzenli bir hale getirecek şekilde inşallah bu yaz itibariyle yoğun bir mesai dönemine giriyoruz. Şu anda da virüsten dolayı çok fazla diğer işlere zaman ayırmıyoruz. Özellikle planlama, projelendirme aşamasında çalışmalarımız devam ediyor. Şehir merkezini inşallah vaat ettiğimiz gibi, misafir odamız gibi tertemiz, güzel bir hale getireceğiz inşallah. Burada da sizlerden destek bekliyoruz. Özellikle hastanelerin yoğun olduğu Kartal civarındaki bölgedeki yenileme çalışmalarımız ilk etapta vatandaşlarımız tarafından çok iyi bir şekilde hissedilecek. Bir diğeri de şehir merkezinde otoparkla ilgili büyük bir talep, büyük bir sorun var. Bu kapsamda Kayseri Lisesi ve arkasının olduğu bölgede de güzel bir düzenleme çalışmamız olacak. Dolayısıyla vatandaşlarımız şehir merkezine, Gelenler burada düzenli otopark yaparak inşallah şehir merkezinden alışveriş yapma imkanlarına kavuşacaklar. Otopark konusunda yoğun bir mesai harcıyoruz. Şehir merkezindeki otopark sayısını artırmak ve düzenli hale getirmekle ilgili İnşallah bu yaz bu bölgelerin ayağa kalktığını, güzelleştiğini, çok daha nitelikli hale geldiğini hepimiz göreceğiz. Şimdiden ben hayırlı olsun diyorum.